Sohbetlerimizi kabul eylesin. Bugünkü sohbetimizde ilmihal konusunu, ilmihal sohbetlerimizden yine namaz konusunu işleyelim. Namazda huşu. Namazda huşu nedir? Cenab-ı Hakk'ın huzurunda olduğumuzun farkında olarak kılmaktır. Yüce Rabbimiz وَالَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Onlar namazlarını huşu ile kılarlar buyuruyor. Dolayısıyla huşu engelleyecek davranışlardan Müslüman kaçınması lazım. Mesela namazda huşu için nelere dikkat edilmeli? Her şeyden önce işte mekruh davranışlardan uzak durmalı. Mesela sağa sola bakmak namazı bozmaz ama mekruhtur diyor. Yani namazda olduğunun şuurunda olacaksın. İşte aklı başka yerde olanların namazı bozulur mu? Namazı bozulmaz. Ama Cenab-ı Hak bunu yeriyor böyle bir davranış, değil mi? وَالَّذ۪ينَ هُمْ فَوَيْلُ لِلْمُصَلِّينَ الَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Onların diyor aklı başka yerde. Tabi burada münafıklar kastediliyor ama Müslümanın da buradan, değil mi, bir mesaj alması gerekiyor diye düşünüyorum. Zaten şeytan boş durmuyor. Ve izâ messehum taifun mineşşeytan. Şeytan diyor insanın etrafında adeta tavaf eder durur.
İkisi de açık mı zannediyorum?
Yok, kapalı. Bu biraz açık. Akşam açtı ya biraz. Şuradan eğer becerebilirsen, Şenol Bey, şu düğme var ya bak, mavi olanlar.
Ben orayı hiç görmedim yani.
Sağdakini biraz kısabilir misin? Sağdaki biraz sola doğru. Duvara doğru yani. Duvara doğru kısalım, kısalım. Böyle iyi değil mi? Biraz tamam, böyle iyi. Daha ötmüyor. Teşekkür ederim. Bak demek ki yapılabiliyor. Evet, Allah razı olsun. <clears throat> Şimdi cemaat çok olunca ister istemez hani ses yeterli olmuyor. Dün akşam Kadir Gecesi'ydi. Cemaat yoğundu. Sesi ister istemez biraz açtık. Ama şu an fazla geliyor.
Evet. Yani ikisi de
Evet. Diliyoruz ki cemaatimiz hep Kadir Gecesi gibi olsun. İnşallah hep öyle olur.
İnşallah.
Cuma cemaati gibi namaz, vakit namazları cemaati de dileyelim ki hep öyle olsun. Efendim işte <clears throat> konuyla alakalı yine sorularla, cevaplarla sohbetimizi sürdürelim istiyorum.
Namazda gülmek namazı bozar mı? Bak bu da huşuya aykırı bir davranış değil mi? Diyor ki kendin işiteceğin kadar bir ses tonuyla gülersen namazın bozulur. Ama başkaları da duyuyorsa, yanındakiler duyacak kadar bir ses tonuyla gülersen o zaman diyor abdestin de bozulur. Gideceksin yeniden abdest alıp evet namazı yeniden kılacaksın yani. İşte erkeklerin çorapsız namaz kılmaları caiz midir? Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çorapsız namaz kılmış mı? Kılmış. Ancak mescitlerde sağlık, hijyen, temizlik çok önemlidir. Buna dikkat etmek lazım. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Mekke'de o sıcakta değil mi? Gidenler biliyor, hele yazın. Ben işte 2018'de nasip oldu gittim. Ağustos ayı 48 dereceyi gördüm. 48 derece. Ayağını çoraplı yere koyamıyorsun. Hatta şöyle bir anımızı anlatayım. Normalde öğlen vakitleri hani otelde, mescitte hacılarımızla birlikte cemaat olup namazları kılıyoruz. Neden? Çünkü çok sıcak, güneş öğlen tam böyle dik açılarla yeryüzüne hani yansıyor. Dolayısıyla özellikle tansiyon hastaları, işte kalp riski olanlar için tehlikeli. Hacılarımıza da zaten uyarıyoruz. Diyoruz ki aman öğlenleyin otelde kalın. İşte diğer vakit namazlarına gidelim. Tavaf olsun, namaz olsun. Harem-i Şerif'e tabii gitmek hep istiyoruz ama Mekke yaz dönemi. Şimdi mesela hala yaz dönemine denk geliyor. Bu sene itibariyle de gidecek olanlara buradan uyarımızı da yapmış olalım bu vesileyle. Yani tecrübeye binaen söylüyoruz. Yani <clears throat> orada yaz dönemine denk geldiği için özellikle hayati risk taşıyan kimseler mümkünse öğlenleri otelde kalsınlar. Otellerde mescitler de var. Mesela bir ya da iki katını tamamen mescide döndürmüş otel sahibi. Büyük yani, kocaman. Bütün hacılarımızı orada namazını rahatlıkla kılabiliyor. Zaten din görevlileri olarak biz otelde de nöbet tutuyoruz. Sırayla nöbet tutuyoruz. Hem fetva nöbetimiz var, hem hacılarımızın herhangi bir teknik sorunu olursa oda, işte otelle ilgili onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Otel görevlileriyle, o Araplarla kontak kurarak o problemleri çözüyoruz. Ayrıca otelin mescidinde de sırayla namaz kıldırıyoruz. Her gün birimiz bir din görevlisi namaz kıldırıyor. İşte sohbet ediyoruz vesaire.
Evet, buna dikkat edelim. Peygamber aleyhisselam evet Mekke'nin sıcağında çoraplarını çıkarmış olabilir. Ama şimdi burada örneğin kiminin ayağında mantar olabilir. Değil mi? Bilemezsin yani. Zaten görüntü de pek hoş olmuyor. Yani çıplak ayakla gelenlerin görüntüsü hoş olmuyor. Halı var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam böyle halı üzerinde namaz kılmadı. Toprak üzerinde namaz kıldılar. Toprağın bir özelliği daha var. Nedir? Temizleyicidir. Değil mi? Arındırıcıdır. Eskiden köy yerlerinde öyle deterjan filan nerede? Değil mi? Toprakla bulaşıklar yıkanırdı. Doğru mu söylüyorum?
Biz getirip satıyoruz.
Ha? Efendim öyle yani. O kül vesaire, kil dediğimiz killi toprak. Evet. Kükürtlü sabun. Onlarla yıkanırdı. Ve belki de hala birçok yerde öyle. Teyemmüm su bulunmadığı yerde değil mi? Felem tecidü maen diyor Cenab-ı Hak. <clears throat> Su bulamadığınızda abdest almak için feteyemmemu saiden tayyiben. Temiz bir toprağa teyemmüm edin buyuruyor. Evet, demek ki buna dikkat edeceğiz. Kadınlar çıplak ayakla namaz kılabilirler mi? Hanefi'ye göre caiz ama diğer imamlara göre caiz değil. Kıraat hataları namazı bozar. Bakın namazda önemli bir farz değil mi? Namazı namaz yapan kıraat. Ne demek? Kur'an okumak. Fekra'u mâ teyessera minel Kur'an. Kolayınıza gelen Kur'an'dan bir sure ya da ayeti okuyun diyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla bunu yapıyoruz. Peki kıraat hataları olduğunda namaz bozulur mu? Manayı bozmadığı sürece, yani kasıtlı olarak manası değişecek derecede Kur'an okunmadığı sürece namazı bozmaz. Ama manası değişirse o namaz bozulur. O namaz bozulur. Ama sen diyorsun ki işte ben okuduğum Kur'an'ın manasını bilmiyorum ki. Hani nereden bileyim mananın bozulup bozulmayacağını? O zaman zaten sorumlu değilsin. Bilmediğiniz şeylerden sorumlu değilsiniz diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Biliyorsan sorumlusun. Evet, tekrar edelim. Kur'an kasıtlı olarak manası değişecek derecede okunursa namaz bozulur. Manası bozulmadığı sürece de kıraat hataları namazı bozmaz. Diyelim ki hata ettiğini anladın. İmam ya da tek başına namaz kılan bir insan. Baktım ki ben bir hata yaptım, yani bir Kur'an okurken namazda işte ne oldu? Yanlış okudu. Hemen geri dön. Onu düzeltmeye çalış. Onu düzeltirsen namazın tamam olur. Sehiv de gerekmez yani. Evet. Evet. Hatanı düzeltirsen namazın geçerli olur. İşte namazda harfleri yerli yerince çıkarmamakla namaz bozulur mu? Ya da tecvid hataları namazı bozar mı? Hayır, bunlar namazı bozmaz. İşte diyelim ki sin harfini sat olarak okudun ya da tam tersi. Ya da diyelim ki sen ayın harfi, boğaz harfi değil mi? Yani çıkaramıyorsun. Onu işte e'ûzü diyorsun mesela. E'ûzü değil mi? Ayın çıkarmak lazım. <clears throat> Yani her harfin hakkını verin diyor. İ'dâ'ul hurufi hakkaha. Evet, harfin hakkını vermek lazım. Bu da tabii bir dersi çalışmayı gerektiriyor değil mi? Talim, tecvid dersleri var. Ama bunu yapamıyorsa Müslüman ne yapacak? Artık o affedilir. Dolayısıyla harf hataları affedilir, tecvid hataları affedilir. Evet. Namazda örtülmesi gereken bir yer açılırsa namaz bozulur mu? Kendi isteği dışında dörtte birinden fazlası açıldığında, yani açılmaması gereken bir yer. Namazda setre avret var ya, erkekler olsun kadınlar olsun. Rükün eda edecek bir süre açık kalırsa namazı bozulur. Mesela kadının diyelim başörtüsü. Dörtte biri açıldı başının. Rükün eda edecek kadar, yani Subhanallahil azim diyecek kadar bir süre içerisinde kapatırsa ne ala. Kapatamazsa o namazı bozulur diyor. Yani setre avret namazın farzlarındandır. İşte erkekler için de nedir? Göbekle diz kapağı arası mutlaka kapalı olmalı. Namaz içinde de böyle, namaz dışında da böyle. Efendim, namaz kılanın önünden geçilmesi namazı bozar mı? Namazı bozmaz ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda önemli bir ikazda bulunuyor. Yani 40 saat olsa bile beklerdi diyor, onun günahını bilseydi diyor. Hatta bu hadisi rivayet eden sahabe diyor ki 40 gün mü dedi, 40 yıl mı, orasını anlayamadım. 40 saat de demiş olabilir. Biz en minimum değeri alalım, saat. Dolayısıyla bir namaz kılan Müslümanın önünden keyfi olarak geçmek bu kadar günahtır yani. 40 saat bile olsa diyor, orada diyor beklerdi de onun günahını bilseydi diyor.
Ya bu konuda tabi namaz kılanı da görev düşüyor. Ne yapacak? Sonradan geldi diyelim. Arka tarafta durmayacak. Sen sonradan gelmişsin zaten. Ne yapacaksın? Bir sütre alacaksın önüne ya da ön tarafa geçeceksin. Yani insanların senin önünden geçmeyeceği yerde namaza duracaksın. Buna dikkat edeceksin. Ya da önüne bir sütre koyacaksın. Bir sütrenin ölçüsü ne kadardır? Bir arşın. Bir arşın yani 70 santim. 70 santim uzunluğunda bir çizgi çekebilirsin. Ne bileyim bir ceketini koyabilirsin. Bir iskemle, bir sandalye olabilir. Dolayısıyla bu bir sütredir. Sütreyi önüne koyarsın. Ondan sonra rahatlıkla namazını kılarsın. Ne sen günaha gir, ne de diğer insanlar senin önünden geçerek günaha girsinler diye. Buna dikkat etmek lazım. Efendim, namaz kılarken zarar vermesi muhtemel haşerata müdahale namazı bozar mı? Şimdi dedik ya namazda huşu önemli. Cenab-ı Hak وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Namazlarınızı huşuyla kılın. Yani Allah'ın huzurunda olduğunuzun farkında olarak namazlarınızı eda edin buyuruyor. Bunlara aykırı davranışlar doğru değil. Bunlara aykırı davranışlar ya namazı bozar ya da namazın mekruhlarındandır. Mesela işte bir sinek değil mi geçiyor, onu böyle kovalamak için şöyle elini oynatsan namazın bozulmaz. Ama keyfi olursa mekruh olur. Keyfiyet yoksa, zaruret varsa, seni rahatsız ediyorsa örneğin, o zaman herhangi bir zararı olmaz. Bu konuda ameli kesir mi değil mi buna bakılıyor yani. Nedir ameli kesir? Çok eylem. Yani namazda bir Müslüman çok iş yaparsa bir rükünde o namaz bozulur diyor. Bu ameli kesir de farklı yorumlanmış alimler tarafından. Bir kısmı demiş ki ameli kesir bir rükünde bir hareketi 3 ya da daha fazla yaparsan bu ameli kesirdir. Yani çok iş, çok eylem demektir. Çok hareket demektir. Çünkü bir ya da iki kere yapılma affedilir. Ama üç ya da daha fazla ameli kesir demektir, namazı bozar diyor. Bazı alimler diyor ki iki elle bir işi yaparsan bu da çok iş, çok eylem demektir, ameli kesirdir, namazı bozar. Bazıları da diyor ki dışarıdan bakan için namaz kılana ya bu adam o kadar çok hareket ediyor ki bu adam herhalde namazda değil dedirtirse diyor.
Hareketleriyle. O zaman diyor namazı bozulur. Yani o yüzden <clears throat> bir Müslüman mesela rükün eda edecek bir süre içerisinde ikiden fazla hareket etmemeli. Örnek verelim. Biliyorsunuz namazın içerisinde 6 tane farz var. Bunlara rükün deniyor. Rükün dediğimiz o. Mesela iftitah tekbiriyle değil mi? İlk farzla namaza başlıyoruz. İkinci farz ne zaman başlıyor? Rüküye eğilirken. Yani namaza başladık, ayaktayız. Rüküye varmadan önce. Burası bir rükündür. Bir yerini diyelim oynadın, kaşıdın. Bir kere daha kaşıdın başka bir yerini. Ne oldu? İki tane iş, iki tane eylem yapmış oldun. İki hareket yapmış oldun. Rüküye varmadan önce. Bu namazı bozmaz. Ama üç kere yaptıysan namazı bozar diyor. Rüküdeyken de iki kere yaparsan yine namazı bozmaz. Bak örnek verelim. İşte ayakta kıyamdayken iki hareket yaptın. Rüküye eğildin, iki harekette rükuda yaptın. Yani diyelim ki çok kaşındı yüzün, herhangi bir yerin kaşıdı. Örnek veriyorum yani. İşte secde de ayrıca bir rükün değil mi? Orada da iki kere oldu. İşte son oturuş nedir? Ayrıca bir rükündür değil mi? Namazın farzlarındandır. İki kere de orada hareket yaptın. Bunlar namazı bozmaz. Hatta şöyle de deniyor. Elini kaldırmadan bir yerini üçten fazla bile kaşısan o bir kere sayılır diyor. Bir kere hareket sayılır, o diyor namazı bozmaz diyor. Ama demin de söylediğimiz gibi bir rükünde, yani namazın içindeki farzlarda bir rükünde eğer üç ya da daha fazla hareket edersen namazın bozulur. Bir örnek daha verelim. İşte telefon çaldı. İşte o zaman ne yapacaksın? Eğer bir ya da iki harekette o telefonu susturabiliyorsan, hani dokunmatik ya telefonlarımız şimdi. Hepimizin modern telefonları var. Şöyle parmağınla ne yapıyorsun? Dokundun mu ses kapanıyor değil mi? Ya da telefon açabiliyorsun. Dolayısıyla bu namazı bozmaz. Ama üç ya da daha fazla harekette yaparsan o zaman namazın bozulur. O yüzden biz ne yapıyoruz? Uyarıyoruz. Diyoruz ki aman namaza durmadan önce, hatta camiye girerken telefonlarımızı sessize almayı ihmal etmeyelim diyoruz. Efendim <clears throat> yine başka bir soruyla sohbetimize devam edelim. Cemaatle namaz kılarken bayılan, hastalanıp düşen, işte kalp krizi geçirdiğini düşündüğümüz kimseye müdahale etmek namazı bozar mı?
Eğer üçten fazla ki bu üçten fazla hareketi gerektirir. Değil mi? Hatta belki göğsümüz kıbleden dönebilir. Bunlar namazı bozan davranışlardır. Peki bu durumda namazı bozmak gerekiyor mu? Evet, gerekiyor. Hatta vaciptir. Normalde başlanılmış bir namazı keyfi olarak bozmak haramdır. Büyük günahlardandır. Yani keyfi olarak. Çünkü Allah'ın huzurundasın, bir ciddiyeti, vakarı gerektiriyor. Keyfi olarak nasıl ki gülemiyoruz, namazı bozuyor namazdayken. Dolayısıyla keyfi olarak namazı bozamayız. Ama adam düştü yanımızdan. Değil mi? Görüyorsun yani adam bayıldı ya da işte belki kalp krizi geçiriyor. Canım bana ne demek doğru değil. Böyle durumlarda namazı bozmamak haramdır. Böyle durumlarda namazı bozmak vacip oluyor. Yani gerekli oluyor. Ne yapacağız? Namazı gerekirse bozacağız ve o insana müdahale edeceğiz yani. Özellikle onun yanındakiler bunu yapacaklar. İşte namaz kılarken <clears throat> annen ya da baban çağırıyor. Bu durumda da diyor, hani kıldığın namazın farz namaz olması ya da nafile namaz olması da ayrıca önemli. Bakacaksın eğer gerçekten bir tehlike ve ihtiyaçtan dolayı bir çağrıysa o ses tonundan, konuşmasından anlaşılır. O zaman zaten namazı bozacaksın. Öbür türlü hani normal bir çağrıysa bozmak doğru değil diyor. İşte insan canına yönelik bir tehlike olduğunda namazı bozmak vacip oluyor. İşte gördün ki çocuk ateşe doğru, sobaya doğru gidiyor. Ne bileyim merdivenlere doğru gidiyor, düşme tehlikesi var. Balkona doğru gidiyor. Ne yapacaksın? Böyle durumlarda namazı mutlaka bozman gerekiyor. Bu vaciptir. Evet. Allahu Teala ibadetlerimizi noksanlarıyla kabul eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.